Önerilmiş çokça hayat bıraktım geride. 40 yıl kalem kırdım durmadan. Astığım hayatların bini bir para. 40 yıl önerilmiş her yeni hayatta en kötü notları alıp hep ve sadece aşkta kaldım. Kim hangi aşkı asabilir ki zaten? Böyle aşkla asılırken her birimiz. 40 yıl aşkı asamadım da ne oldu? Önerilmiş en kıytırık hayata sığındı en özge kadınım. Harıl harıl sicim dokurdu gözleri. Sayısız imge çaldığım suratında töresiz bir aşkın ayrılık töreni. Sızlanmadı bir güne bir gün. Kutsadı hep hırsızlığımı. Her defasında saçlarını daldırıp yakamoza keserdi en sığ sularımı. Kumsaldaki her bir midye kabuğundan yeni menziller uydururdu. İkimiz için, ikimiz adına asılacak yeni hayatlar bulurdu.